Geri zekalı Gülayşe. Mal. Nasıl inandın adamı seni boşayacağına ya? Aklına tüküreyim senin ya. Aklına tüküreyim.
Sonuç?
Ay. Ne sonuç?
Boşandı mı?
Öyle kolay mı ya o boşanma işleri falan? Daha bunun mahkemesi bilmem ne var, bir sürü şey.
Gülayşe.
Ay.
Bana cin gözlük yapma. O herif boşanma evraklarını imzaladı mı?
<gasps> Ah nasıl düştü çocuk ya.
Ne çocuğu ya? Kız aç şunu, bağırtma beni. Aç şunu.
Ben konağa gidiyorum. Ya. Konağa gidiyorum ben. Cevap istiyorsan oraya gel, tamam mı?
Gülayşe ya. Aç şunu.
Ejderhayı da düz kontak yapmayı unutma. Hadi bay.
Gülayşe.
Barbaros oğlum hayırdır?
Gülayşe nerede?
Verandada.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Yo.
Bak sana son kez soruyorum. O Kara denen herif boşanma evraklarını imzaladı mı?
Ondan izinsiz Ali abinin böbreğini ona verdik diye biraz kızdı. İmzalamadı.
Ben bu herifi öldüreceğim.
Ya Barbar, Barbar. İşte bu yüzden sana hastanede bir şey söylemedim. Gidip yanlış bir şey yapmandan korktum. Biraz sakin olur musun?
Ya ben nasıl sakin olayım ya? Nasıl sakin olacağım Gülayşe?
Şöyle düşünebilirsin mesela. Oğlum Barbar, bunların arasındaki geçici ve kağıt üstündeki sahte evlilikten sana ne? Sen zaten Gülayşe'yi silmedin mi?
Ya silmek o kadar kolay mı? Benim sevdiğim kadın başkasının nikahında olamaz.
Sevdiğin kadın mı?
Uf Gülayşe ya, sanki bilmiyorsun. Sanki bilmiyorsun ya. Ya ben delireceğim ya. Vallahi delireceğim ya.
Sevdiğin kadın sadece çocuklar ölmesin diye Feza denen o herifi içeri tıkmak için gidip onunla evlendi. Sadece kağıt üstünde başkasının nikahında.
Ha bir de başka türlü olsaydı?
Ya tamam Barbar. Tamam en yakın zamanda boşanacağım Kara'dan. O da zaten böbrek nakline izin verdim diye gıcıklığına yapıyor. O da bana bayılmıyor yani.
Bir de bayılsaydı. Bir de bayılsaydı onu var ya ayıltırsam şerefsizim.
Ya of, sana da bir şey denmiyor he.
Ya bir şey deme bana ya. Deme bana bir şey.
Çok üzgünüm.
Ne?
Sebebi ne olursa olsun sana bunları yaşattığım için çok üzgünüm. Ölene kadar başkasının gözlerine bakmam. Başkasının elini tutmam. Ama senle kıyamadığım nikahı başkasıyla kıydığım için çok üzgünüm Barbar.
Yapma Gülayşe.
Sana çok kırgınım. Çok kızgınım. Ama senin canın yanınca ben nefes alamıyorum. Sahte de olsa sana bunu yaşattığım için çok üzgünüm Barbar.
Sensiz nefes alamasam da, senin bensiz nefes alamadığını bilsem de, bize kıydığım için çok üzgünüm. Çok üzgünüm güzelim.
Hiçbir şey için geç değil.
Çok geç. Artık çok geç.
Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Birazcık hava alalım. Kimler buradaymış?
Ay sen uyandın mı ya?
Bak oğlum. Aa, oğlum bak. Kim buradaymış?
<laughs> Ay sen
Seni kurtaran Barbaros abiyle bize yuva olan Gülayşe abla buradaymış.
uyandın sen ya.
Hoppa.
Hı? Oh gibi bebek kokuyor mis gibi mis. Oh alıştın mı yeni yuvana bakalım? Ha?